Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Bakara suresinde dokuzuncu sayfada kalmıştık. Kaldığımız ayetten Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Bu ayet ne hakkındaydı? Beni İsrail'in gençlerinin dom- e, maymuna dönmesi ve yaşlıların da domuza dönmesi hakkındaydı. Bismillahirrahmanirrahim. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. فَجَعَلْنَاهَا ve biz bu ve biz bu cezayı yaptık. Ne yaptık? Nekalen, bir ibret. Kim için ibret? Lime beyne yedeyha, onların önündekiler için. Daha ve ma halfeha, ve arkasındakiler için. Daha ne yaptık? Ve mev'izeten, bir vaaz, nasihat. Kim için? Lil müttakîn, müttakiler için. Binaen aleyh, onu diyor, bu diyor, maymuna diyor döndürülme cezası hem diyor önündekilere, o zaman diyor hazır olanlara, hem arkasındakilere, sonradan geleceklere ibret verici bir ceza, müttakiler, müttakiler için de bir öğüt yaptık. Ey insan! Bil ki bu diyor maymuna diyor döndürülme diyor belası diyor vesaire belalar Mevla Teala'nın iyiliğinin diyor kıymetinin bilinmemesinin cezasıdır. Zira diyor her kim diyor nimet verici diyor olan diyor Allah'ı Allah Teala'ya küfran, nimet, nankörlük, nankörlükle diyor mukabele eder. Karşılık da bulursa izzetinden Mevla e, izzetinden Mevla'ya diyor ulaşma diyor, şerefinden diyor hicran diyor zilletine, Mevla'dan diyor uzak kalma alçaklığına düşer. Yani ne kadar günah işlerse Allah'ın verdiği bütün nimetlere karşılık. Şimdi nimetlerini say, e, sayısa nimetlerin karşılığı yani sayamazsın yani. Aciz kalıyorsun ve Allah-u Teala'nın verdiği nimetleri saymakla yani. Yani Allah-u Teala insana o kadar uzuvlar vermiş, bir yaşam vermiş, nefes vermiş, ona bir sürü yani e, vasıtalar vermiş, vasıtalar vermiş, bir imkan vermiş. Yiyor, içiyor, yatıyor, uyuyor ve bütün uzuvlarını, uzuvlar bile ne kadar büyük nimetler. Şimdi bu Allah-u Teala nimet veriyor, yiyor, içiyor. Ne yapıyor? Verilen diyor bu nimete karşılık ne yapıyor? O yediği içtiğinin enerjisiyle kötülük yapıyor. Nankörlük yapıyor. İsyan ediyor. Her şeye isyan ediyor. Bu böyle olur mu? Şu şöyle olur mu? Bu böyle olur mu? Yapa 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 Allah'la diyor rabıtasını, bağını koparmış oluyor. Allah'tan uzaklaşıyor.
Evvelki diyor ümmetlerin diyor inkar ve diyor isyanlarının diyor cezası diyor yere batırılması, yere batırılmaları e, mes, Mesih, Mesihler diyor suretlerinin diyor döndürülmesi harflerle verilmişti ki ümmetin cezası da diyor ise diyor siretlerinin diyor kalplerinin diyor döndürülmesiyledir ki bu diyor daha şiddetlidir. Diğer ümmetlere suretleri değişiyor. Yani Beni İsrail'in örnek olarak, ibret olarak. Bu ümmet ise diyor yani e, kalplerinin diyor döndürülmesi. Yani bu daha şiddetli. Vaaz almıyor, nasihat almıyor, söz dinlemiyor. Allah'a hep isyan gidiyor, asi gidiyor. Hiçbir şey fayda vermiyor ona. Hiçbir nasihat fayda vermiyor. Vaaz fayda vermiyor. Kulağı var ama duymuyor. Gözü var ama gördüğü halde inkar ediyor. Dili var ama yalan söylüyor. Hakkı söylemiyor. Kalbi var ama tasdik etmiyor. Mevla Teala diyor Hazretleri diyor ve nuqallibu efidetehum ve ebsarahum. Biz onların diyor gönüllerini diyor ve gözlerini diyor döndürüyoruz buyurmaktadır. En'am suresinde yüz onuncu ayette bu da. Büyüklerin diyor buyurduklarına göre diyor kalbin diyor döndürülmesinin diyor alameti üçtür. Bir diyor ibadetten e, ibadetten lezzet bulmamak. İbadetten lezzet bulmaması. İbadetten lezzet bulmaması. E şimdi adam mesela namaz kılıyor, diyor ki ben diyor namazdan bir şey anlamıyorum. Tat almıyorum. Ben diyor namazı kıldım diyor ama diyor hiçbir şey anlamadım. Diyen insanları duydunuz. Çok var yani böyle. İki diyor, iki diyor günah işlemekten korkmamak. Artık e, haram işlemek ona normal geliyor. Yapılan bütün e, terbiyesizlikler, hayasızlıklar, ahlaksızlıklar artık ona yapmak, yapmak ona korku vermiyor. Korkmuyor. Bu da helak olmasına sebep olacak. Tabii ki. Üçüncüsü diyor kimsenin diyor ölümden diyor ibret almamak. Ölümünden diyor ibret almamak. Bu kadar insan ölüyor ama maalesef yani insanlar mesela vefat etmiş birisi aradan belki hani bir gün geçiyor, geçmiyor. Hiçbir şey olmamış gibi davranan insanlar var. Bu ölümden hiç ibret almadığından. Ne yapıyor? Ona artık şey geliyor, normal geliyor. Bilakis diyor her gün diyor dünya diyor dünyaya diyor biraz daha hırslanması. Ne yapıyor? O ölümden de ibret almadığı gibi yarın ne iş yapacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünmeye başlıyor. Dünya hırsına kapılıyor.
Ee, Af diyor İbni Abdullah diyor rahimullah aleyh'ten diyor, rivayet edildiğine göre diyor ehli diyor hayır diyor iyi diyor kişiler diyor birbirlerine diyor üç kelime yazarak vaaz gönderirlerdi birbirlerine. Vaaz ederlerdi kısacası. Kim diyor ahiret için diyor amel eder çalışırsa diyor Allah Teala diyor onun diyor dünya işlerine diyor kafi gelir. Yani işlerini yoluna koyar. Yani bir iş yapacağı zaman dünyada da bir iş yapıyor, dünyada bir iş yapıyor ama ahiretine göre iş yapması gerekiyor. Haram mıdır, helal midir, doğru mu yapıyordur, faiz midir, ne bileyim ee, şüpheli midir, ne yapıyor? Bunu hesaba katarak işini düzeltirse, ahiretine göre kendini ayarlarsa, yaptığı işlerde de dünya işleri de ona kolay olur. Kim diyor, kend, ikincisi de diyor, kendisi kim diyor, kendisiyle diyor Mevla'nın diyor arasını diyor ıslah ederse, Mevlasının diyor arasını diyor ıslah ederse, yani diyor emirlerini tutup diyor yasaklarından kaçarak diyor Mevla ile diyor arasını düzeltirse, Allah Teala onunla diyor insanların diyor arasını düzeltir. Şimdi niye Allah'la arasını düzelten bir insan, ıslah eden Mevlasıyla, sahibiyle, Rabbiyle arasını düzelten bir insan her işi kolay olur. Ne yapar? O insanları yapacağı bir işte de vesile kılar. Vesile yapar. Kim diyor e, seriresini diyor, içini de diyor ıslah ederse Allah Teala diyor onun diyor e, ala niyetini diyor dışına diyor ıslah eder, düzeltir. Yani içini düzelttiği zaman o içinin güzelliği dışına vurur. Hali düzelir. Evet. Mevla Teala diyor evet, afen. Muhammed diyor, İbni diyor Ali diyor Tirmizi'den e, rahimullah aleyhte buyurdu ki diyor dört sınıf diyor insanın diyor salahı düzelmesi dört yerdedir. Birincisi diyor çocukların salahı kitap okumalarında. Yani okuduğu zaman da yani okusun ama nasıl okuyacak? Ee, haramı helali bilecek. Okuyacağı kitapların sağlam olması, Rabbil Aleminden bahsetmesi, haramı helali bilmesi. Yani mesela misal diyorum, çocuk kitap okuyacak. Okuyacak ama bu çocuğun ilk başta haramı helali bilmesi gerekiyor. Şimdi mesela diyelim ki çocuk matematik biliyor. Misal çok iyi matematik biliyor. Ticaret yapacak ileride büyüyen zamanda vesaire daha büyük işler yapacak veya farklı işler yapacak. O dalda mesela bir iş yapacak. Onu öğrenecek ama onun hani dininin hududunun dışına çıkmamasına dikkat edecek. Şimdi mesela ticaret yapıyor. Haramı helali bilmese bu çocuk. Dese ki ben şu kadar kar ediyorum ama böyle yaparsam mesela diyor ben bundan daha fazla para alsam veya şöyle yapsam diye düşün, söylese, harama helale hiç gözetmeden bir şekilde ticaret yapsa, bak matematik biliyor. Bak demek ki bu, bu kitap tek yetmiyor demek ki.
Bu sefer ne yapıyor? Karşı tarafa zarar veriyor. Misal diyorum yani. Yani okusun ama hani öğretmen olsun, hoca olsun, e, asker olsun, kamu görevlisi olsun vesaire vesaire ama dinini bilen birisi olması gerekiyor. Dinini bilirse okuduğu o kitap ona fayda edecek. Ama dinini bilmezse ne yapacak? O kitap onun ahiretini mahvedecek. Daha yani bunu okumasın demiyoruz. Bakın okuyacak ama helali haramı bilecek, bilinçli bir şekilde olacak. Dikkat edecek. Hak yemeyecek, kul hakkı yemeyecek, adaletli olacak. Hakkı gözetecek ki insanlara faydası olsun. İkincisi diyor, yol kesicilerin diyor salahı diyor hapishane. Bunlar kimler mesela? Eşkıyalar. Eşkıyalar. Ee, tabii onların islahı eşkıyalar, hani kul hakkını yiyenler, hakkı hiç gözetmeyenler, ee, onlar da içeri hapishaneye düştüğü zaman ne yapıyorlar? İslah nasıl oluyorlar? Ben neden buraya düştüm? Neden böyle oldu diye ne yapıyor? Ona bir e, düşünme bir payı veriyor yani. İslah ediyor. O nefsinin arzularından o anda o hapishaneye girerek kurtuluyor. Üçüncüsü diyor, yaşlıların diyor salahı diyor camilerde. Yaşlılar camilere. Tabii neden mesela cami, hani diyelim ki iyi bir kaliteli böyle hani bir Müslümandan bahsedelim yani şey olarak değil. Hani gençliğinde mesela hep camilerde, yaşlılar da camide olacak ki mesela yeni gelen gençler mesela camiyle tanışacağı zaman o yaşlılardan ne yapacak? Öğüt alacak, nasihat alacak, vaaz alacak, dinleyecek, büyüklerine saygıyı öğrenecek vesaire. Daha da böyle şeylerle, örneklerle anlatılabilir. Dördüncüsü diyor, kadınların diyor selahı diyor evliliktir. Ne yapacak? Kendini muhafaza etmiş olacak. Haramlardan muhafaza etmiş olacak. Mevla Teala diyor, Hazretleri diyor, Beni İsrail'in diyor kötülüklerinden diyor, diğer diyor birine diyor beyan diyor etmek üzere diyor şöyle buyuruyor. Ve iz kâle Musa li kavmihi innallâhe ya'murukum en tezbahû bakara. Kâlu etettehiduna huzuva. Kâle e'ûzu billahi en ekûne minel cahilîn. Ve iz kâle dediği vakit hatırlayın. Kim? Musa. Musa aleyhisselam. Kimi? Li kavmihi. Kime? Li kavmihi. Kavmine ne dedi? Vakti. İnnallâhe muhakkak ki Allah Teala Hazretleri ya'muru emrediyor. Kime? Küm size. Neyi? En tezbehu. Boğazlamanızı. Neyi? Bakara. Bir sığırı. Kalu Beni İsrail'de dediler ki he. Kalu dedi Beni İsrail dedi, dedi, dediler ki etettehidü e, itihaz mı ediyorsun? Kimi? Na bizi.
Ne hüzüve, eğlence yani bizimle alay mı ediyorsun? Bizi eğlence, eğlenme, e, eğlenceye mi alıyorsun? Kale Musa aleyhisselam, e'udhu ben sığınırım kime? Billahi Allah'a, Allah Teala'ya hazretlerine. Neden? En eküne olmamdan. Kimlerden? Minel cahilin. Cahil bilgisizlerden. Evet, burada kalalım. Allah'ın izniyle sonra devam ediyoruz. Derslerimiz Allah'ın izniyle hep devam edecek. Sohbetlerimiz böyle devam edecek. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.